Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Minecraft PE Ustası diye bir tane uygulama varmış. Zaten ben onu kullanıyorum. Şimdi nasıl kullandığını, mesela ne işe yaradığını size öğreteceğim ve göstermeye çalışacağım size arkadaşlar. Bakın, böyle yeni diyor. Bu yeniye basıyorsunuz. Burada texture pack'ler falan da var. Böyle kendinize binalar indirebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Sonra da işte dersiniz ki ben bu evi yaptım. Bakın, bu ev benim. Özele giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle parayla şehir falan satın alabiliyorsunuz. Bu sol üstteki para, pardon, sağ üstteki para. Başka binalar var. Kendinize bina yine indirebiliyorsunuz. Görünüm paketi önemlisi olan bu. Şimdi benim kullandığım texture pack. Bakın, burada bir sürü texture pack var. 16x, 32x ve 64x. Hemen size hangisini ben kullandığımı söyleyeyim arkadaşlar. Benim kullandığım, kuzenimin kullandığı şu. Kuzenim bunu kullanıyor. Ben bunu denedim, çok da güzel değildi. Ben de bunu indirdim. Ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar.
It's Great to be a Cat by Robbie Williams.
Lanet olası reklamlar yine geldi. Bakın arkadaşlar, zaten biliyorsunuz bizimkimizi, videolarımızdan belli oluyor. Elmas kılıçlarımız falan böyle kırmızılı. Böyle 16 texture pack'li. 16x texture pack. Bakın, burada bulut texture pack'i var. Ben de bu bulutu mu kullanıyordum? Ben hangi bulutu kullanıyordum? Bakın arkadaşlar, böyle birbirinden güzel texture pack'ler var. Hemen 32x'e geçelim. 32x'te zaten siz kendinize yüklediğinizde böyle teker teker bakarsınız. Hepsini şimdi o kadar göstermeyeceğim. Bu da en abartılı olandır, 64x. Hemen bakın, tohumlar yazıyor. Tohumlara giriyorsunuz. Yeni şekilleri. Böyle harita yapabiliyorsunuz kendinize. Yani haritayı gösteriyorsunuz. Oyununuzun haritası. Ben de çok bilmiyorum bunu. Bir de kostümler var arkadaşlar. Kostümlerde böyle canavar. Mesela bakın bunlar böyle canavar.
Felix, It's Great to be a Cat by
Eskiden bunlar reklam olmuyordu ya, herhalde bir şey olmuş. Bakın, bu karakter bence şahane. Yani güzel. Kuzenim Slayer'in kullandığı karakter şu. Bakın, şu siyahlı olan. Bu toprak adamın yanındaki. İşte böyle bir sürü güzel canavarlar var. Kız mesela, bir kızsanız kız texture pack'leri, pardon, ne texture pack ya. Kız kıyafetlerini de alabilirsiniz. Bu arada ücretsiz Minecraft indir yapıyorsunuz. Reklam izle ve kilidi aç yapıyorsunuz. Sonra Minecraft'a indir yapıyorsunuz. Zaten öğrenirsiniz. Burada da erkekler var. Yakışıklı erkekler var. Karakterler. Burada erkek, kız, karışık, canavar, karakter var işte. Kahramanlar burada Örümcek Adam, Hulk, Golem, Deadpool, Spiderman, Fişek Adam, pardon, Flash değil mi onun adı?
Burada da oyunlar var. Böyle oyunlar ne lan? Arkadaşlar burada da hayvanlar var. Mesela arkadaşınıza hayvanla böyle hayvan olup trolleyebiliyorsunuz. Böyle şaka yapabilirsiniz. Askeride burada böyle zırhlı adamlar falan var. Bu çok güzelmiş. Bu zırhlının yanındaki. İşte böyle bakın mesela şu beyazı da çok güzel. Böyle şeyler var. Hemen robotlara geçelim. Bunlar robottur arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz. Kamuflaj çok güzel. Elmas bloğuna dönüşüyorsunuz. Şeye dönüşüyorsunuz. Ama hala sizi böyle insan gibi gösteriyor. Blok yapmıyor sizi maalesef. Anime animasyon diyor herhalde. Bilmiyorum. Bunlar da öyle. Diğer. Diğer de böyle karışık. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Lütfen arkadaşlar. 60 abone olmamıza çok az kaldı. Burada kendinize böyle binalar indirebiliyorsunuz. Mesela modern. Bakın çok güzel binalar. Modern artı. Araç. Araçlar mesela uçak, araba. Sadece uçak mı var? Tır. Gemiler var burada. Bir de uzay gemileri var arkadaşlar. Böyle bunları indirebilirsiniz artık. Mesela YouTube videosu çekiyorsunuz. Bak bak ben böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar bakın siz bunu yapabilir misiniz? Mesela öyle diyebilirsiniz. Ben öyle yapmıyorum. Çünkü ben size gösterme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu yeni telefon değiştireyim. Buna Minecraft yüklü değil ve yüklemeyi de çok düşünmüyorum. Böyle Skywars haritası. Oha, Skywars haritası yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar kendinize. Bir de Redstone, yani böyle sistemler falan da var. Mesela bakın tarımcılık sistemleri bence çok işimize yarar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada benim tekstür pack'imi falan bulmak istiyorsanız böyle videoyu durdurup zaten bakabilirsiniz. Size göstermiştim. Görüşürüz. Böyle boş geçtiğini görmeyeyim ha. Hemen like atacaksın. Bir de arkadaşlar artık hani LGS'ye hazırlanıyorum ya ben buna bilerek Minecraft yüklemiyorum arkadaşlar. Bir de böyle istediğiniz gibi karakterlerinizi falan yapabiliyorsunuz. Bence hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse zaten like atıp abone olun. Bir de arkadaşlar şey yapmayı unutmayın. Arkadaşlar hani bu M işareti var ya, bakın bu döndürdüğüm şu mobizen işareti. Onu mesela daha güzel böyle daha kolay YouTube çekebiliyorsak başka uygulamalardan bana gönderin. Yani isimlerini falan yorumlara yazın. Bakın burada koskocaman bir M işareti oluyor. Mesela ekranımızı falan biraz bozuyor. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.